Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yüklensin bakalım bölümlerimiz. Ne varmış, ne varmış? Laboratuvar. Girelim bakalım. Evet. You are serious, bitch? Oh shit. Haydi. Haydi. Türkiye sana güveniyor. Dur. E. Ah, olmadı. Hop. Tamam. Bir tane daha. Ah. Ah be abi. Fuck you bitch. Başaramadık. Laboratuvar. Çok boktan bir bölümmüş. Girelim bakalım buna. Yüklen. Oh really shit? Fuck you bitch. Reti. Reti. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı. Abi biz burayı nasıl yapacağız? Ezik. Tamam. Problem yok. O anır. Ha, ayağımız koptu ama olsun. Oh shit. Ben çocuğu öldürmek istemiyorum. Ben çocuğu öldürmek istemiyorum. Bir şey olmaz. Ayağımız kırıldı sadece. Ananın... Ben Almanca bilmiyor. Tekrar yapıyor ben burayı. Ananı... Vallahi kurtuldum. Siktir lan. Açtığımız bölümün rezaletliğine bakar mısınız? Hasan ne lan? Suikastmış. Girek. Oo abi. Excuse me. What the fuck is this shit? Ciddi misin abi?
Kazandım. Aslında kazanmış sayılmam. Olsun. Girelim. Hızlı araba macerası. Bekliyoruz. Lütfen bağlan. Lütfen bağlan. Lütfen bağlan. Hadi abi bekliyoruz. Ay! Niye bağlanmadın? Niye bağlanmıyorsun? Niye bağlanmadın? Mecburen tekrardan yükleyeceğiz. Tam mazarlanmaz pislik. Oyun açılsın bakalım bu arada arkadaşlar. Sizlere birkaç şeyden bahsedeceğim. Haberlerim var birkaç tane. Şimdi ilk başta hep bütün videoların sonunda takipte kalın. Yeni serilere başlayacağız gibi cümleler kuruyorum. Bu konuda kararlıyım yani. Hani öyle bak seri yapacakmış falan hikaye demeyin. Çekeceğim serileri, ondan emin olun yani. Büyük ihtimalle Assassin's Creed 4 ile başlayacağız. Electronic Super Joy zaten şu anda upload ediyor. Onda bir sıkıntı yok. Onda bitene kadar oynayacağım. Şeyde Super Meat Boy'da bir tek sorun çıktı. O da şeyden ikinci bölümü uzun çekmiştim. Yanlış formatta çevirdim. Onu da tekrar dönüştüremediğim için direkt final yapmak zorunda kaldım. Bayağı da bir sinirlenmiştim ama merak etmeyin. Electronic Super Joy'da öyle bir sorun ortaya çıkmayacak. Dediğim gibi bu şekilde şimdi biz oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, acaba bu map'i yapan kendisi geçebilmiş mi burayı? Çok merak ettim. Hı? Aa, zombi atak. Oynamaya da öl. Biz baba oğul takılıyoruz. Oo. Süpermiş abi. Ben niye patladım? Ay sıçayım yapacağınız bölüme. Orospu çocukları. What the fuck? Girelim. Noel Baba ekrana bile sığmıyorsun, ayıp ya.
Ya bu ne amına koyayım ya. Üf. Tövbe tövbe. Ha şu HD'ymiş. Girelim. Belki dediği gibi HD'dir. Ha ben bunu hiç beceremiyorum. Çok zor zıplıyor. Oo, çok fena düştük. Evet. Yeni başla. Oh tamam. Hayır. Bu adamı sevdim. Başı falan da kırılmıyor. Helal be koçum. Evet, geçiş yöntemi. Oh, oh. Ananın ki. Abi. Yuh ya. Hay sıçayım. Bağırattıralım. Agun zagun çıkacak mı? Çok severim. Sabri abi. Kral yani abi. Diyecek söz yok. Pek fazla kanallar hakkında yorum yapmayı sevmiyorum. Daha doğrusu sevmiyorum değil, hani reklam yapmış gibi oluyoruz. O yüzden uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Arattırsın bakalım. Yani Türkler genelde böyle şey kanallar için bölüm yapıyormuş. Öyle duydum ben. Of, gene mi dondum? Dediğim gibi bu şekilde yani. Eğer açılmazsa bu partı bitirelim burada. Şey gibi bilgi vermiş yani, vlog gibi olsun. Dediğim gibi bu yüklene dururken en son şeyde Assassin's Creed 4 falan diyordum işte. Ondan önce işte birkaç problem falan çıkıyor. Ne bileyim FPS düşüyor, ses çıkmıyor bilmem ne. O yüzden video geç gelebilir, sınavlarım oluyor. Yani genelde her gün bir video atmak zorundaymışım gibi hissediyorum yani. Atıyorum zaman buldukça. Ders çalıştıktan sonra genelde.
Ha bir de en iyisi ileride büyük ihtimalle şey alacağım. Kamera, facecam falan koyabilirim. O yüzden dediğim gibi takipte kalın. Evet. Oyunumuz açıldığına göre girebiliriz. Bölümler serisi 2. Sakince gidersek herhalde. Oh. Bizim bebe ölmesin. Zaten genelde tekere çarptığı için kurtuluyoruz. Glass Boss ne ama? Hayır. Ne oluyor lan? Koşuş ve muhteşem uçuş ye. Next one. Next map. Sıçış. Yeni baştan yapacağım. Bunu geçeceğim. Direkt yardır anasını satayım. Dur. This is Sparta. Dur. En yüksek hıza gideceğim. Evet, yardır. Aslında bir tane nene vardı ya. Ananı satayım. Kafa gitti abi. İğrenç. İğrenç. Midem bulandı ya. Allah'ım yarabbim. En gıcık bir. Girelim bakalım. Evet, bekliyorum. O Ayberk Özkan. Siz de bu deli edeceğiz. Hadi bakalım. Ananı sat. Abi gıcık oluyorum var ya. Ha, orayı nasıl geçeceğim ki? Geçtim. Aha, tamam. Her an mayın olabilir, o yüzden frenledim. Şu önden gitsin. Git önden.
Ananın. Ya! Oynamıyorum abi. Pickaxe map. Bıçak mı? Pickaxe anlıyorum ben de var ya. Ha bu dede roketliydi değil mi? Bak bu hızlı gider. Bunu oynayalım. Ne yapıyorsunuz abi? Taklacı dede. Ay Sabri'ymiş yazmış oraya utanmadan. Sabri abi seni kötülüyorlar ha. Geç bunu ya. Agun zagun girek. Roket. Kesinlikle. İnanmayın çok kötü biriyim hızlı. Ananın. Bu anca bu kadar hız yapıyor abi. Bana inanmayın çok kötü biriyim deme. Oha. Dede sen de yuvarla ne amına. Oho ne girdi be. Abi oha. Bir bak ya. Bakalım ya. Evet. Ben Umut sana bir map hazırladım. İsmini koyamaz ne? Hay dedenin. Evet. Dedeye sokuş. Abi burayı bir dakika. Bir dakika. Karakter değiştireceğim. Ben bu pişle geçmek istiyorum. Yeter be. Belli oluyor zaten ağzına sıçtım. Sokayım böyle kötü yola. Büyüksün Sabri ağabey. Büyüktür doğru. Ben büyük değilim tabi de. Don't mu? Hareket etmeyeceğiz abi. Öyle diyor.
Nevjat. Abi buna çok emek harcamıştır ya. Vallahi ciddiyim. Abi kalbini nasıl çıkarmayı başarıyorsunuz ya? Hayret ediyorum ciddi ciddi. Evet. Sinema gibi izliyoruz anasını satayım. Evet. Kalbi boşluğa doğru fırlattı. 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 Vurdu Sabri. Sabri. Sabri vurdu. Sabri. Ve geçti. Tamam. Güzelmiş. Şunları Guardian'ın güzel herhalde. Bölümler. Fuş. Ananın. Oh bitch. Fuş. Abi biz burada dedeye ihtiyacımız var ama maalesef dedeyi vermiyor. Damn bitch. Bizim çocuk gitti. Kafa ayrı bir yerde uçuyor. Biz ayrı bir yerde. Evet abi senin yaptığın oyunları senin yaptığın haritaları neden biz yapabiliyoruz? Ananı satayım. Oha. Çok süper öldük yemin ederim. Bırakaydın biz zıplayaydık abi. İşte bunu seviyorum. So good. Kafa attım. Hadi be kalbimiz çıkmadı. Belki oraya. Oğlum düş. Ne? Oğlum düşüş. Bir bak anlamadım ama. Vay pro. Ha şey. Abi çok iyi. Geçtim. Buna girmiş miydik? Buna girdik herhalde. Girdik mi? Şuraya dikkat et. Ben direkt yardırdım ama.
Şu motor bacımızla gideverek. Anayın şeyi. Dur bakayım nereye düşecek. Haydi bir diken falan koymuş ol. Boşluğa düştük be. O BMX Park. Severim. BMX severim. Hop. Evet, şu çocuktan bir kurtulalım. Heh, geber pislik. Kendi çocuğumu öldürüyorum. I am a çocuk katili. I am a çocuk katili. Hop. Ananın. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de Happy Wheels'ın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi anlattıklarımı sakın unutmayın. Takipte kalın. Beğendiyseniz lütfen beğenin. Bu benim için çok önemli. Abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi oyunlar.